Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bloxy'nin sekizinci event'ındayız. Yani iki yılda bir düzenlenen on altıncı yılı oluyor sanırım Roblox'un. Böyle merdivenler var arkadaşlar. Zaten bugünkü amacımızı da başlıktan görürsünüz. Beleş Valkyrie. Ee, bu oyuna girince de yani dört tane eşya var. Bu küpü de tamamlayınca size eşya veriyor büyük ihtimalle ama bulamadım kendisini tam. Hmm. İşte böyle merdivenler var arkadaşlar. Bunlardan yukarı çıkmanız gerekiyor. Bayağı uzun sürebiliyor mu bilmiyorum ama ben çıkayım arkadaşlar. Bakın zaten şurada bir şey var ya. Oh. Yok, o adammış. Şimdilik hoşça kalın. Ee, bunu tamamı gelince yaparım. Yani daha doğrusu merdivenleri görünce. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Valkyrie burada böyle güzel bir şeye benziyor. Böyle parıltılı falan. Alıyorum. Zaten bekle geliyor. Sonra ben sizin için bir dakika bakın bu arada yine işte dediğim ekran böyle. Oyundan çıkalım. Avatarımıza girelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer eşyalar da burada. Bunlar. Ve bakın böyle bir eşya geliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay.